Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. İlk önce mavi karakterim. Mavi karakterim değil mi? Mavi karakterimdeyim değil mi ben? Çünkü mavi karakterime geri dönmek istiyorum. Kanalımdaki kalbi yani o ay okumayın, okumayın, şunu okumayın. Girelim bırakıyor. Başka neye gireceğim Allah aşkına. Arkadaşlar benim her gün Robux'um artıyor galiba. Onu fark ettim. Her gün 200 Robux geliyor her gün. Çok iyi bir şey bence. 196 Robux'um vardı benim. Dün 196 Robux'um var. Bugün Roblox'a girdim bir baktım 372 liram var. Allah kahretsin. Ben niye böyleyim? <laughs> Ha, en son video çekecektim ben arkadaşlar. O yüzden ama bir şey bozuldu telefonda. Hayırdır lan benim de şeyim var. Hayırdır lan benim de şeyim var. O yüzden ama telefonda bir arıza oldu işte. O yüzden yani o yüzden evet, karakterimi değiştirsem azıcık da kasmasa. Arkadaşlar Samsung telefonlarda veya tabletlerde kasıyor azıcık, kusura bakmayın. Benim normalde telefonum iPhone'du. Hem iPhone'da Robux'um yoktu hem de bozuldu. Ah şimdi de yağmur yağmaya başladı. Arkadaşlar fakir kıyafeti giymişken test edelim mi insanların iyi kalpliliğini test edeceğim ben. Ciddiyim. Kolumu çıkaralım da hatta ben şeyimi giyeceğim. Oradan Robux'suz kaydettiğim bir karakter vardı. Onu çekeceğim. 373'müş, 372 dedim. Pantolonumu da değiştireyim gelmişken. Ya da değiştirmeyeyim ya. Şimdi buna dönüşeceğim zaten. Göbek deliğim var hala ama benim. Göbek deliğimi çıkaracağım ama kafadan vazgeçemem. Şöyle omuz. Omuz.
Omuz yok. Boyun. Boyunda mı acaba? Boyunda da değil. Arka taraf. Arka tarafta evet. Ben bunu nasıl kazandığımı da bilmiyorum gerçekten. Bir tane oyuna girmiştim. Oyuna girer gelmez bunu ücretsiz al dedi. Şanslı olduğunu düşünebilirsiniz. Videoda olmadığım zaman girdiğim rezilliklere düşünmeyin. Ama kulaklık takmak istiyorum ben. Kulaklık çıkarabiliyoruz nasıl olsa. Kulaklık takacağım ben. Aa, ben şey almıştım. O nereye gitti? Ben kaslı bir kazak Ben kaslı bir tişört almıştım. Nerede lan o? Bir de şey yapacağım. Video çekeceğim. Bir daha Stories videosu çekeceğim. 0 Robux. Avatar. O yüzden alıyorum bunu. Şunu da alacağım. Part 2'de çekebilirim belki. Part 2'de sarı bir karakter yapmayı düşünüyordum zaten. Bunu şu maviyi bulunca da Part 1'de mavi yaparım dedim işte. Şimdilik vaktimizi buna harcamayalım lütfen. Direkt tam bunu çıkardım. Kafadan vazgeçmeyeceğim. Ve aksesuarlardan şunu takacağım. Çünkü bunu seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Aslında mavi karakterime onu taksam diye düşünüyorum. Robux'suz olmak istediğimde Part 1'de yaptığım mavi karakteri kullanacağım. Belki Part 3'te yaptığım pembe karakteri de kullanabilirim. Hiç bilmiyorum.
Neyse kendime özel bir şey yapayım ben. Kulaklığımı görmemişlerdir umarım. Yürüyüşüm de onların dikkatini çeker bence. Şimdi karakterime dönüyorum. Buradan kulaklığımı çıkartıyorum. Neyse takayım ya. Belki bu Brookhaven'dan takmışım zanneder. Ler. Pembe kollarım kalsa mı acaba? Yok kalmaz. Ben sürekli yanlış yere tıklıyorum ya. Şu ağlayan yüzü alayım. Tamam. Şunu da çıkaracağım. İyiliğini test edeceğim insanların şimdi. Sakın şöyle yavaş yürüyeyim falan demeyin yani. Şu normal yürüyüş olan şunu takacağım. Herkes benden uzak uzak yürüyor ya. Ne alaka küçük olmak. Bence bu oyundakiler böyle kötü bir kalbe sahip. Bak yanımdan geçiyor ya. Ay erkekmiş bir de bu. Salak. Erkekmiş bir de bu. Kim bu? Para versen yeter abi. Herkes beni evine götürmeye çalışıyor. Ay gerek yok, ben premiumum var ama bok gibi bir evin varmış. Gerçekten. Gerçekten bok gibi bir evin varmış. Gelme lan arkamdan. Hayırdır lan, bende de bu var. İşte. Hızını ayarlayabiliyoruz hem, ne oldu? Sen onun hızını ayarlamakla meşgul ol. Ben buradan sıvışırım. Ben şuradan sıvışamam.
Sıçtık. Ben mi kötü davrandım ona? Arkadaşlar, bu videoda sanırım bize yardım eden olmayacak. Ben buraya çadırımı kurdum. Bu 2 saattir üstünü değiştiriyor. Bu fakirlerin önünden geçiyor ama buna yardım etmişti. Bana hiç gelmedi. Yardım etmiş. Etmiş. Bayağı etmiş. Hediye edebilirsem bir şey etmek istiyorum ama. Nece konuşuyor? My Turks yazdım. Ben Türk'üm yazdım. My Turks. Ne oluyor lan? Ben oyundan çıkacağım. Videoyu kapatmak istiyorum artık. Kapatmak istemiyorum da kapatacaktım. Ama biraz daha video devam edecek gibi. Ne oluyor lan? Ben kurayım abicim. Hayır ya. Ben dilini bilmediğim biriyle neden arkadaş olayım ki be? Şuradan baktığımızda sanki elimi tutuyor. Premium mu var lan bunun? Yokmuş. Ne oldu ya? Ay ne oluyor be? Oyundan çıkacağım bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, bize yardım eden bir kişi oldu sadece. Bu kadarmış. Bu videomuzdan da bu kadar oldu. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Evet, like atmayı unutmayın demişken kaç like atın biliyor musunuz? 50 like atın bu videoya. Ben çok ünlü değilim. Ünlü olanlar beni kınmasın yani. Çok ünlü değilim. Üzülüyorum. Görüşürüz. Lütfen abone olun, like atın.
Tamam. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.